Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. on beş Şubat iki bin yirmi iki Salı bugün. Ee, hemen dolar endeksiyle başlayalım e, isterseniz. Dolar endeksi dünyada pek bir hareket yok. Dünden bugüne doksan altı yirmi seviyelerinde yatay hareket ediyor. E, Amerika on yıllıklarında sert bir yükseliş var. İkilere geldi. Arada ikilerin üzerine de çıkmasını bekliyoruz. Şimdi Amerika on yıllık tahvil faizlerinin e, normalde bu kadar sert yükselişlerde altını aşağıya getirir, ons altını, ama ons altın e, aşağıya gelmedi. Bunu hani ara ara e, sizle paylaştım zaten yaptığım yayınlarda. Bunlar her zaman birbirine ters hareket etmezler. Bazen birlikte de yükselebilirler. Böyle zamanlar e, oldu geçmişte de yaşadık, nadir de olsa. Şu anda birlikte yükseldiğini görüyoruz. Ons altın bin sekiz yüz yetmiş altı dolar arkadaşlar. Burada artık kritik seviyeler bin sekiz yüz seksen dolar kırar. Biraz daha giderse çok hızlı bir şekilde bin dokuz yüz ve bin dokuz yüz dolarların e, üzerini göreceğiz altında. Ancak burada altın neyi fiyatlıyor? Rusya-Ukrayna savaşını fiyatladığını biliyoruz. Ama Rusya hala Ukrayna'ya e, savaş açmadı. Sadece gerilim o kadar tırmandı ki bildiğiniz böyle e, gökyüzünde, yani hani bir zirvelerde o kadar büyük bir gerilim var. E, Amerika tırmandığı kadar tırmandırdı. on altı Şubat diyorlar. Ukrayna'dan açıklama var. on altı Şubat'ta Rusya bize saldıracak diyor. E, bizim için hani bu önemli bir günde, bu önemli günde kesinlikle onlar bize saldıracaklar, bekliyoruz diyor. E, Amerika açıklama yapıyor. Diyor ki işte on altısında vuracaklar diyor. E, Avrupa e, korkuyoruz. Aman işte diplomatlarımız, görevlilerimiz geri gelsin diyor. Putin'e bakıyoruz. Putin'den gelen, Rusya'dan gelen açıklamalar yani hiçbir şey yokmuş gibi. Yani masaya da otururuz, konuşuruz da, anlaşırız da, hiçbir şey yokmuş gibi duruyor. Ee, ne hikmetse Ukrayna ile Amerika ve Avrupa'yı da içine alan böyle e, gerilimin tırmandığı bir e, durum var. E, şey yapacak, vuracak ülke Rusya ama Rusya'da hiçbir tık yok yani, öyle söyleyeyim. E, bakıyorsunuz mesela Rusya'da şu anda e, borsasına bakıyoruz mesela. Rusya borsası aldı başını gidiyor. Yani aldı başını gidiyor arkadaşlar. Şu anda bildiğiniz üç nokta otuz dokuz civarında değerlendi. Yani sabahtan beri artıda, bir şeyler ters gitseydi borsa çoktan çökerdi. E, Rusya'da her şey normal görünüyor. Yani borsada böyle olunca. Ee, buraya bir dikkat çekmek istiyorum. Ben yarın herhangi bir böyle on altı Şubat'ta vuracak falan ben kendi adıma e, beklemiyorum. Bu nedenle hani altın e, biraz daha belki gider ama bir şekilde e, bu gerilim e, indiğinde altında biraz geri çekilme göreceğimizi düşünüyorum. Kendi adıma yatırım tavsiyesi e, değildir bu arkadaşlar. Hani e, mesela altın alalım mı, altın alalım mı diyenler var. Yani şimdi beni bilenler biliyor, ben kademeli alım taraftarıyım. E, alacaksanız da bir anda bütün parayı gömmek yerine Yavaş yavaş aşağı geldiğinde almak lazım. E, acele etmemek gerekiyor. Aşağı gelişlerde ufak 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 almak gerekiyor arkadaşlar. Zaten bakın Şubat ayı daha önce de belirtmiştim. Alım yap, satıştan çok alım yapmak için güzel bir ay olacak demiştim ki öyle. Çünkü her şeyin aşağı geldiği bir zamandı. Hani elinde olanlar ağlıyor ama aslında alım yapmak için, yani yatırımcı dediğiniz aşağı gelişlerde alır zaten. Yukarı gittiğinde değil arkadaşlar. Aşağı geldiğinde alacaksınız. Bu anlamda Şubat ayı iyi bir aydı. Devam da ediyor. Dediğim gibi altın alacaklar varsa e, kademeli alım öneriyorum. Çünkü hani altın buradan aldı başını gidecek şu anda diyemiyorum e, size. Savaş olmazsa geri çekilmeler yaşayabiliriz arkadaşlar. E, kademeli alım. Bunu lütfen kendinize düstur edinin. Şimdi bizim borsa Bizim borsa iyi açıldı. Bugün dün çok kötü satış yedi. Bayağı herkesin çok morali bozuktu. Ama bugün işte biz de toparlamayı ufak ufak başladık. Ee, çok bir şey yok ama artıyla açtık en azından. Ee, bu şöyle söyleyeyim, bizim Amerika, özür dilerim, Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın Birleşik Birleşik Arap Emirlikleri ile biliyorsunuz oraya gitti. Orada bir takım açıklamalar yaptı. Orada işte anlaşmalar yapıldı. E, burayla yaklaşık on üç tane anlaşma yapıldı. Yani genel, yani anlaşmanın tam içeriğini bilmiyoruz. E, genel bir anlaşma, birkaç sektörü içine alan genel bir anlaşma bu. Ama detayları bilmiyoruz. Ama neticede arkadaşlar şunu bilelim ki oradan bir para gelecek. Evet, oradan bir dolar gelecek. Ha, ne zaman gelir bunu göreceğiz. Biraz daha detayların ortaya çıkması lazım. Bu dolar T L'de zaten hani tutmaya çalışıyoruz ya, bir yerde bir bant içerisinde hareket ediyor şu anda. on üç on dört arasında diyelim, hani geniş bir aralık vermek gerekirse hareket ediyor. Bu hareketi biraz daha devamını bir dönem daha elimizi güçlendirebilir. Bir dönem daha sadece, o da gelecek olan paraya bağlı. Ne kadar gelir onu bilmiyoruz. Şu an hani net bir açıklama yok. Hani geleceği on milyar dolar. on milyar dolar gelirse ne zaman gelecek ve etkisi elbette ki dolara olacak ama dolarda ben on üçlerin altını kendi adıma beklemiyorum yani artık bu saatten sonra. Neden? Çünkü gelseydi bugüne kadar e, mesela on yedi Şubat önemli bir tarih. Bu şirketlerin şirketler döviz tevdiat hesaplarını bozup da K K M hesaplarına geçerse muafiyet vardı onlara. on yedi Şubat'ta bitiyor. E, on milyar dolar bekliyorlardı. Demek ki on milyar dolar çözülmedi. on milyar dolar çözülseydi biz doları aşağıda gördük ama gelmedi oraya. E, demek ki öyle bir çözülme de olmadı. E, ben en fazla onun etki yapacağını düşünüyordum. E, zaten bireyseller e, şeyde devam ediyor. Hani orada e, bir şey yok. Yuvam hesapları açıldı ama dolarda on üç buçuk seviyelerinin altına pek görmedik. Yani on üçün altına gelmedi. Bu neden önemli? E, bu saatten sonra da hani artık on üçlerin altını e, bir Şubat'ı tabii gördükten sonra söyleyeceğim bunu ama E, Şubat bitimini de biz bu şekilde kapattığımızdan artık ben on üçün altını beklemem. Çünkü Mart'ta artık Fed'in faiz artışı gümbür gümbür geliyor. on altı Mart dolar endeksini güçlendirecek. Dünya doları artık bizde de biraz şey olacak. Yani bizde biraz e, elimiz zayıflayacak bu anlamda. Çünkü globalde dolar yukarı çıkmaya başlayacak. İşte tam o noktalarda eğer B A E'den e, para gelir ise o biraz daha bizi e, ne yapar? Rahatlatır. Rahatlatır. Biraz daha elimizi rahatlatmamızı sağlar diye düşünüyorum. Neyse, buraları da geçelim arkadaşlar. Ee, şimdi burada bakayım atladığım bir şey var mı? Tarımda üfe açıklandı. Üretici fiyat endeksi tarım üfesi son on bir yıllık endeks tarihin en yükseği geldi arkadaşlar. Aylık söylüyorum size yüzde on dört nokta seksen üç, yıllıkta yüzde elli iki gösteriyor. Ee, tarım üretici fiyat endeksi, yani maliyetler çok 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 yüksek. O kadar yüksek ki şu anda hani piyasada ne alırsanız alın hiçbir şeyin fiyatı gıda kadar gitmiyor. İşte yüzde yedilik bir indirim geldi. İşte yakaladınız mı yakalamadınız mı bilmiyorum. Hani ben gördüm yani etiketler dün işte gittiğim bir markette o anda e, değişti yani. Ama üstüne hemen zam hemen zam e, yapıldığı için e, pek biz o yüzde yedileri çok hissedemeyeceğiz yani öyle görünüyor. Dolayısıyla da enflasyona etkisi e, anlamında da e, yani hani çok küçük bir miktarda e, hani çok küçük bir miktarda mutlaka hani bir yansıması olacaktır ama sıfır sıfır elli, hatta bir e, çalışma yapılmış e, bununla alakalı sıfır virgül yetmiş beş gibi bir e, rakam, tam anlamıyla şu an hatırlamıyorum ama bu köşe yazarlarından bir tanesiydi, yapmış, sıfır yetmiş beş çıkarmış. Dolayısıyla biz onu çok hissetmeyeceğiz. Yani orada küçük bir etkisi olacak ama hani zamlar o kadar çok üste geliyor ki bu tarım üfenin de bu kadar hızlı artıyor olması gıda fiyatlarının hakikaten böyle korkunç boyutlara gittiğini gösteriyor bize. Artık ne yapacağız bilemiyorum. Yani gıda öyle bir şey ki böyle hani yemeden içmeden de olmaz. Az mı yiyeceğiz? Nasıl yapacağız gerçekten hani bilmiyorum. Neyse yani bu gıda olayı sakat. Çünkü bir pantolonu giyersiniz bir sene ama yemek yemeden duramazsınız. Bir de evde çoluk çocuk bilmem ne varsa hani birçok şeyi eski eski kullanırsınız ama bazı şeyler var ki mesela gıda gibi bunları tüketmeden olmaz. Yani bunlar yaşamak için temel unsurlar arkadaşlar. Şunu da kapatalım. Bakalım buradan anlatmak istediğim, atladığım bir şey var mı diye bakıyorum. Ee, bakın mesela petrol. Petrol doksan beş nokta altmış yedi. Yani böyle bugün bir parça böyle bir şey var. Aşağı doğru bir yüzde bire yakın bir düşüş var. Savaş olsaydı bu hani bu gerginlik şu anda tırmanıyor olsaydı Daha da yüz dolarlara giderdik. Neyse, ben yayını çok uzatmayayım. Amerika tarafına baktığımız zaman arkadaşlar, Amerika'da e, hani borsa tarafı hala böyle kararsız, işte çok kötü satış yedi dün ama biraz böyle toparlanıyor gibi, e, hani ama hala tabelalar kırmızıda, toparlanmaya e, çalışıyor. E, yani şöyle söyleyeyim, Amerika e, arkadaşlar e, çok büyük bir problem içerisinde. kırk yılın zirvesinde bir enflasyon var. Faiz artırımına gitmesi lazım. Biden'ın ara seçimlere gitmesi lazım. Halkı ikna etmesi lazım. Bayağı büyük bir dertleri var. İşte bu dertlerini aslında e, borsa da gidiyor ellerinden yavaş yavaş. E, bu dertlerini birilerine mal etmek istiyorlar ve Rusya'yı o nedenle kaşıyorlar. Bana göre Rusya Ukrayna tarafına aslında Rusya'nın Ukrayna'ya öyle saldıracak durumu yok. Rusya'dan gelen açıklamalara baktığımız zaman e, tamamen Amerika bundan nemalanmaya çalışıyor gibi e, bir durum var e, arkadaşlar. Evet, e, iyi bakın kendinize. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Abone değilseniz abone olun ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Hoşça kalın efendim.